Şimdi size bir oyunu anlatacağım. İngilizlerin çevirdiği dolaplardan, ayan beyan Erdoğan düşmanlıklarının sebebinden bahsedeceğim. Görmediğiniz noktaları açıklayacağım. O kapağın, o ilanın arkasındaki planı aktaracağım. Tüm detayları iyice anlamak için sonuna kadar takip etmenizi öneriyorum. Hazırsanız başlıyorum. Yakın döneme kadar aramız fena değildi. Sonra ne olduysa artık majesteleri kraliçenin yarattığı travmayı mı kaldıramadılar, yeni kralı mı yerine oturtamadılar bilemiyorum. Londra Ankara'ya yükselmeye başladı. Bir şey istiyorlar Türkiye'den. Az çok tahmin de ediyoruz ama olacak iş var, olmayacak iş var. Önce neden bahsettiğimizi anlayalım. bir. İngiltere ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında stratejik işbirliği kurulmasına yönelik mutabakat zaptı oluşturuldu. Londra'da imza tarihi Kasım iki bin yirmi iki'dir. İngiltere Kıbrıs'ta zaten garantör. Güney yönetimi ile savunma ve dış politikayı kapsayan stratejik anlaşma imzaladığınızda mim koyulacağını bileceksiniz ki koyuldu. iki. Yine önemli ve dikkat çekici gelişmeydi. İçinde bulunduğumuz ay İngiliz İstihbarat Servisi'nin başı M I altı Richard Moore Erivan'a gitti. Bu görüşmeyi takiben Rusya ev sahipliğinde gerçekleşecek Azerbaycan-Ermenistan Barış Planı toplantısı yapılacaktı. Ermenistan yönetimi randevuyu iptal, katılımı reddetti. Ciddi rahatsızlık yarattı. üç. Ayın yirmi ikisinde bir başka garip haberle uyandık. Şöyle paylaşmışız. Hürriyet gazetesi manşetine İngiltere'nin eski İstanbul Başkonsolosu'nun bir sosyal medya paylaşımını taşıdı. Sıradan bir kedili fotoğraf gibi duran karede sekiz Eylül iki bin on beş tarihli gazetenin tarifsiz acı on altı şehit başlıklı sayfası bulunuyordu. altı Eylül iki bin on beşte Dağlıca Yüksekova'da terörist pusu on altı evladımızı elimizden almıştı. Başkonsolos kareyi yedi yıl sonra paylaşıyordu. Dahası görevdeki İngiliz başkonsolosu aynı zamanda mutfağın yeni sahibidir. Altına yorum yaparak sanki mesajı normalleştiriyordu. Her iki İngiliz diplomatın bunun kedidir kedi resmi olmadığını bilmedikleri düşünülemez. dört. Takiben İngiliz basın organı Reuters'ın en çok tartışılan iş ilanı yayınlandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan iktidarda olduğu yirmi yılda Türkiye'yi laik modern geleneklerden uzaklaştırdı ve Güney Kafkasya'dan Kuzey Afrika'ya uzanan bölgede iddialı bir diplomatik ve askeri varlığa dönüştürdü. Enflasyon ve hırpalanmış liranın önümüzdeki aylarda yeniden seçilme hedefini tehdit ettiği Erdoğan'ın iktidarındaki kritik dönemici iyi şekilde haberleştirebilecek gazetecilere.
İlan Türkiye'de doğal olarak tepki çekti ve T R T de bu metne aynı üslupla yanıt verdi. T R T World'ün aynı kanaldan duyurduğu iş ilanı da şöyle diyordu. Ard arda gelen Britanya hükümetlerinin Covid on dokuz, Brexit, küresel ekonomik kriz gibi meydan okumalara yanıt vermekteki başarısızlığı İngiliz siyasetini karmaşa içine soktu. Kraliçe Elizabeth'in ölümüyle Orta Çağ'dan kalma kraliyetin varlığı tartışılıyor. Bu konularda haber yapabilecek muhabirlere. Anlıyoruz ki Türkiye ve İngiltere bir çatışma yaşıyor. Kriz demek için erken ama gidişat oraya doğru. Hürriyet'in haberiyle gerilimin istihbarat servisleri dışişleri arasında sürdüğü varsayılabilirdi. Reuters'a kadar yüzeye vurmamıştı. T R T'nin haklı karşılığıyla neredeyse resmiyet kazandı. Uzanan bölge. Gelelim sadede. Sorun ne? Basit. Erdoğan Türkiye'yi Güney Kafkasya'dan Kuzey Afrika'ya uzanan bölgede iddialı bir diplomatik ve askeri varlığa dönüştürdü. O uzanan bölge denilen dünyanın ortasından ikiye ayıran dikey bir hat, kader hattıdır. Bu hat aynı zamanda yakın vadeli küresel çalışmaların, hesaplaşmaların yaşanacağı alan, giriş kapılarıdır. Bunun içinde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Türk modeline geçmesi de vardır. Çin'in Suudi Arabistan, Körfez üzerinden gerçekleştirdiği çıkarma da vardır. Pekin'in evvelsi gün yaptığı Rusya ile ilişkilerimizi derinleştiriyoruz açıklaması da. Mısır'ın Libya deniz alanını ihlal eden yeni ilanı da. Zelenski'nin muhtemelen üç ay içinde gerçekleşecek büyük hesaplaşma öncesi Beyaz Saray ziyareti de ve Savunma Bakanı Akar'ın bu savaş öyle kolay bitmeyecek açıklaması da vardır. Türkiye, İngiliz dış politika hedeflerini bozuyor. Birçok nüfuzlu ülke gibi İngiltere'de dünyanın merkezinin doğuya ve güneye kaydığını görüyor. Yeni pusulaya göre pozisyonunu güncellemeye çalışıyor. Ama eldekileri de sağlama sabitlemek istiyor. Bugünden bakıldığında Brexit'in İngiltere'nin elini bu yolda rahatlatma adımı olduğunu daha iyi anlıyoruz. NATO ve G yedi İngiliz diplomasisinin temel taşları olarak kalacak. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir takım değişikliklere kapı açacaklar. Brezilya, Japonya, Almanya, Hindistan ve Afrika'dan bir veya iki ülke daimi üye alınabilir. Bu ülkeler İngiltere'nin üst dış politika hedeflerinin ne olduğunu da bize anlatıyor. Ukrayna sonuna kadar, resmi söylemleri galip gelene kadar ama asıl Rusya diz çökme dermanı kalmayana kadar demektir. Bu yüzden Erdoğan, Putin büyük sorundur. İngiltere değişen güç dengelerine nasıl yerleşeceği konusuna cevap olarak köklü ittifakların çok ötesine geçerek yanıtını veriyor.
Pratiği Hazar ve Afrika vurgularıdır. Uzanan bölge yani. Londra stratejik dayanıklılık yaratmak zorunda olduğunun farkında. Bunun da ancak Hindistan'dan, Vietnam'dan, Endonezya'ya, Güney Afrika'dan ASEAN, Afrika Birliği, İngiliz Milletler Topluluğu coğrafyalarına uzun vadeli ortaklıklar kurarak olabileceğini düşünüyor. Yerimiz tükendi ama mesela Türk Devletleri Teşkilatı veya Enerji Merkezi Türkiye adımları İngilizler için ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı pazartesi ne diyordu? Hazar'ın, Akdeniz'in, Orta Doğu'nun enerjide merkez noktasının Türkiye olmasını sağlamakta kararlıyız. iki bin iki yılında AK Parti iktidara gelmeden önce rahmetli Erbakan'a karşı örgütlenmişlerdi. Bahaneleri yani kampanyaları şuydu. İrticaya karşı savaşıyorlardı. Demokrasiyi korumak bahanesiyle yirmi sekiz Şubat'ta postmodern darbe yaptılar. O zaman da aynı edebiyatı yapıyorlardı. Gençlere güzel bir ülke bırakmak için Erbakan Çiller hükümetini devirdiler. Eski medya halkın değil, generallerin sesiydi. Demokrasi, liyakat ve yolsuzluk vurguları o zaman da yapılırdı. yirmi yedi Mayıs devrimi hasretiyle yirmi sekiz Şubat darbesini yaptılar. Fakat sonuçta ne oldu? Her şey çok mu güzel oldu? yirmi sekiz Şubat'ın kimi paşaları bankalara yönetim kurulu üyesi oldular. Bir bankacının komutan olması ne kadar tuhafsa bir komutanın banka yönetiminde olması da görülmemiş şeydi. Bakmayın bugün muhalif gazeteci pozları vermelerine. Türkiye'nin duayen gazetecileri bu durumu hiç eleştirmedi. Paşaların banka yönetmek için liyaketlerinin olmadığı kimsenin aklına gelmedi. Her şey çok güzel olacak diye diye rahmetli Erbakan'ı devirenler için her şey çok güzel oldu. Türkiye'yi gericilerden kurtardığını iddia edenlerin bankaların içini boşalttıkları çok geçmeden ortaya çıkacaktı. Kurtarılmanın faturası vardı ve epey ağırdı. Z kuşağı hala yirmi sekiz Şubat'ta hortumlanan o günün parasıyla elli milyar doların bedelini ödediğini bilmiyor ne yazık ki. Mesela eski Türkiye'de generaller ile rektörler birlikte hareket ederdi. Hükümet karşıtı gösteriler organize ederlerdi. Medyada bu cumhuriyet mitinglerini köpürtür dururdu. iki bin iki yılında AK Parti iktidara geldiğinde abartısız memleket fetret devrindeydi. otuz bankanın içi boşaltılmıştı. Erdoğan iktidara geldikten sonra seçimler seçimleri, hükümetler hükümetleri kovaladı. Önce askeri vesayete son verildi. yirmi yedi Mayıs darbesine devrim diyerek güzelleme yapanlara hadleri bildirildi. İlk kez sivil bir hükümet ülke yönetiminde belirleyici olmaya başladı. Yurt içinde vesayetçi her hamle bastırıldığında bu defa P K K, DAEŞ, FETÖ gibi karanlık aktörler sahneye çıktı.
iki yüz yıldır dünya sistemini elinde tutan emperyalistlerle Türkiye'nin çıkarları ters düşünce Erdoğan ve Türkiye A B D ve kıta Avrupası için büyük sorun haline geldi. Erdoğan'ın politikaları Türkiye ile özdeş hale gelince tek bir çare kaldı. Erdoğan'ı devirmek. Yani Türkiye'yi tekrar ikinci lige düşürmek. Bizdeki müstemleke aydınları yirmi sekiz Mayıs darbesi hayalleriyle yaşıyorlar. Oysa emperyalistler Erdoğan'ı devirmenin Türkiye'yi ikinci lige göndermek demek olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani Türkiye'nin aktör değil figüran olduğu bir dünya istiyorlar. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılında AK Parti kurmuş olduğu güçlü altyapı ile tam bağımsızlık yolunda ilerlemektedir. Mazlum coğrafyanın ezilenleri kendi gelecekleriyle Türkiye ve Erdoğan arasında bir bağ kuruyor. Küresel hegemonyacıları ürküten de budur. Türkiye'nin büyüme iradesi halkın iradesidir. Bu iradesinden geri durmayacaktır.